Selamünaleyküm. Her kim bizi nereden, hangi vakitte izliyorsa selamünaleyküm, selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim diyem başlayalım. Şimdi arkadaşlar görüntüm zor alıyor ama ee, kendi yoğurdumuz vardı. Yeni yoğurt yapacağız diye onu süzdürmüştüm ben. Şimdi ondan iki kaşık aldım. Çok da katılaştırmadım onu. Ve sütümüzü de önceden pişirmiştik. Kaymağını almıştık. Ayrıca kullandık. Bir litre sütünü de aldı. Burada üç litre su var, süt vardır. üç litre süt için bu süzdürülmüş e, yoğurdumdan böyle böyle iki kaşık. Süzdürülmemiş yoğurttan da yapıyoruz. Yapılır mı? Yapılır. Marketten de aldığımızla yapıyoruz. Hepsinden olur mu? Olmuyor arkadaşlar. Bazı marketlerimizin sütünden yok. Sütünü hiç denemedim sütlenden yoğurt yapmaya. Ama yoğurtlardan maya olarak kullandım. Oluyor. Öyle de alıyoruz. Biz de zaten her zaman yoğurt yapamıyoruz. Sütümüz yetişirse hala, yetişmezse sütü de alıyoruz. Yoğurdumuz yetişmezse yoğurdumuzu da alıyoruz. Şimdi e, yoğurdumuzun püfü, bizim püfü annelerimizden öğrendiğimiz kadar bildiklerimizi, bütün bildiklerimizi size aktarmaya çalışıyorum ben. Bu konuda yani çok istekliyim. Bu kanalda o yüzden açıldı. O yüzden açtık. Bildiklerimizi, artık bütün deneyimlerimizi bizi izleyenler, yeni başlayanlara söylemek için. Sütümüz ılıkken, laftan lafa geçiyor. Sütümüz ılıkken, iyice ısınmadan yoğurdumuzu açacağımız sütü alıyoruz. Yoğurdumuzu bir güzel mayamızı inceltiyoruz ondan. Daha ısınmadan ılıkken alıyoruz. Birinci püfümüz bu. Bir de işte yoğurdumuz artık süzülmüş yoğurt olur, süzülmedik olur, market yoğurdu olur mayamız. Ama bazı marketlerin yoğurdu olur. Hepsi sütü mayalandırmıyor arkadaşlar.
O neden? Çünkü e, sütlere Sağlık Bakanlığı'nın da izniyle, onayıyla belli bir ölçüde bakterilerini çoğaltmayacak, ondan bozulup kesilmeyecek florür diye bir madde koyuyorlar. Eğer onu koyuyorlarsa sağlıklı olan bakteriler de öldüğü için artık bize de çok bir faydası olmuyor. Yoğurt bile tutmuyor. İşte bu kadar anlasak olur. Ama bazı marketler ki oluyor. Dediğim gibi biz de her zaman yaptığımız yoğurdu yiyemiyoruz. Yetişmediğinde alıyoruz. Sütümüz yetişmediğinde alıyoruz. Yoğurdumuz yetişmediğinde alıyoruz. Biz de alıyoruz. Peynirimizi alıyoruz. Ara ara da kendimiz yapıyoruz. İnşallah size bir gün onlardan da göstereceğim. Kendi yapıp ettiklerimizi anlattığımız için yani her güne iki video hazırlayıp koysak yani ancak Allah ömür verirse, zaman imkanı olursa, Allah anda kalmayı, zaman, mekan selametliği versin. Artık zamanı geldikçe, vakit oldukça inşallah paylaşın bütün bildiklerimi, bugüne kadarki deneyimleri sizlerle paylaşın. Abone olun güzel arkadaşlar. Bize abone olanlara çok teşekkür ederim, bizi izleyenlere. Abone olmadan izleyenlerden de rica edelim, abone olsunlar. Abone olurlarsa bizim de işimize gelir, bizim için de güzellik olur. YouTube'da kalırız. Böyle bildiklerimizi, yapıp ettiklerimizi paylaşmaya devam ederiz. Yoğurdumuz hazır. Yoğurdumuzu maya koymayacak zamanını nasıl bileceğiz? Eskiden annelerimiz, atalarımız parmaklarını Süte koyup oradan ayarlarlar. Ben ona ihtiyaç duymuyorum. Dereceye mereceye de ihtiyaç duymuyorum. Sütümüzden buharlar çıkana kadar. Sütümüzden buharlar çıkana kadar ısıtmaya devam edeceğiz. Sütümüzden buharlar çıkmaya başladığını gözlemledim mi ateşimizi durduracağız. Kapatacağız desem olumsuz kelimeleri kullanmamaya çalışıyorum. Ama artık kemikleşmiş bir bilgilerimiz, alışkanlıklarımız var. Yine de kullanabiliyoruz. İnşallah düzeliriz. Sütümüz buhar çıkarmaya başladığında benim her zaman yaptığım böyle güzel bir çelik tencereme boşaltacağım. Mayayı onda yapacağım. Şimdilik ara verelim, devam ederiz. Devam edelim. Şimdi sütümüzden buharlar çıkmaya başladığını gördüm. Mayalayacağım tenceremize sütümüzü boşaltalım. Hem boşaltırken buharları da gitsin. Ben çok kaynatmıyorum sütümüzü. Bir taşım kaynatıyor. Şimdi de gördüğünüz gibi kaynatmıyor. Buharları çıkana kadar ısıtıyorum. Hiç kaynatmadan. Ama şimdi buharının bittiğini görene kadar böyle bir karıştıracağım, buharlarının çıkmasına, gitmesine müsaade edeceğim. En koyu, en katı yoğurt nasıl olur arkadaşlar? Koyun sütünden olur. Benim annemin koyunları varken rahmetli annemin mekanı cennet olsun bütün ölmüşlerimizin. Köyümüzde e, merkezi bir yerde herkesin oturduğu, ne diyen biz oraya, çarşı gibi diyen e, kızı yoğurdunu alıp eve götürürken bir tane müşteri, bir abimiz, kızım demiş yoğurdu ters çevir demiş. Biliyor ya yoğurdu, tanıyor ya. Çevirmiş kız. Hiç yoğurttan, kaptan bile ayrılmamış. Yani bir nevi yoğurdun ne kadar güzel olduğunu, annemin yoğurdunu oradaki halka göstermek olmuş.
Ama o koyun sütündenmiş. Bizim yoğurtlarımız da yine de güzel oluyor. Yine de güzel. En azından şöyle bozulmasın, ekşimesin, bozulmasın diye bir katkı maddesi yok. Olan yerlerde var mı? Var. Günlük sütlerden de öyle koyanlar var mı? Var. Her zamanki aldığımız yerden değil, başka bir yerden denediğimde yoğurdum yine olmamıştı. Demek ki onlar da sütlerimiz bozulmasın diye o koruma maddesinden koymuşlar. Ne yapıyorum ben o durumda? Sütümüz kesilirse hemen peynir yapıyorum. Hemen peynir yapıyorum. Sütümüz ekşimediyse, kokmadıysa, kesilmiş olması hiçbir şey peynir için bir zararı yok. Zaten peynir yapmak için sütü kestiriyoruz. Eğer sütümüz kesildiyse, hatta fazlaysa peynir yapabiliriz. Bütün hepsini size göstermek, anlatmak istiyorum inşallah. İnşallah. Bizi izleyenlerimiz de abone olursa çok güzel olur. Kanalda kalırız YouTube'da. Bildiklerimizi paylaşmaya devam ederiz. Şimdi ben boş boş sütü karıştırıyorum sadece. Buharı bittiğini gördüm mü mayasını koyacağım. Dediğim gibi bu sefer süzülmüş yoğurt kullanıyorum. Yoğurt yapacağız diye olan yoğurdumu süzdürmüştüm. Ondan kullandım. İki kaşık. Eğer süzdürülmemiş yoğurtsa üç kaşık. Aşağı yukarı litreye bir kaşık düşünüyorum. Süzülmemiş yoğurttan. Süzülmüşten de bir buçuk litreye bir kaşık gibi. İnşallah yoğurtların süzülmüş süzülmemişini size anlatırken karıştırmamışımdır. Bu defa çok düşüyor. Artık affola.
Bizim sütümüz kaymağını almıştık. Yoğurdumuz kaymaksız bir yoğurt olacak. Kaymaksız yoğurt olduğuna bakmayın siz. Kaymak gibi tadı oluyor. Tam bir kaymak gibi çok güzel, çok tatlı oluyor. İnşallah tam kıvamında da oluyor. Yine aynı olur da. Ama bu duruma gelene kadar değişik yerler, değişik sütlerde, değişik mayalarda her zaman aynı durumu, bütün güzel olasılıkları yakalayamayabiliyoruz. Deneyimleyerek tam istediğimiz şekle ulaşıyoruz. Şimdi her zaman aldığımız yerden süt. Evde mayamız, yoğurdumuz yoksa maya olabilen marketten yoğurt. Yetişmediyse de marketten ürünlerini de kullanıyoruz. Ama dediğim gibi onu da bir deneyimler seçersek o da güzel olur. Sorarsanız yorumlardan ya da özelden size zamanım, imkanım olduğu müddetçe yardımcı olmaya, bilgileri size aktarmaya çalışırım. Özelden de, yorumlardan da yazabilirsiniz. Benim tarifimden yoğurt yaparsanız onu da yazın inşallah. Kaymaksız yoğurtlar yapıyoruz ama kaymak tadında. Hala buhar çıkıyor. Sütümüzü kaynatmadık. İlk pişirdiğimizde de bir taşım kaynatıyoruz. Şimdi de buharları çıkmaya başlayana kadar ateşte tutuyoruz. İşte bu buharlar çıktıkça bizim yoğurdumuz güzel olacak. Katı olacak. Tabii bir koyun sütü kadar olmasa da güzel.
Hep birlikte sonuca bakacağız. altı saatte kontrol ediyorum ben yoğurdumu. Kapattığımda, sardığımda altı saati kontrol et, dikkat edeceğiz, saatimizi göreceğiz. Ara mı versek biraz arkadaşlar, hala buharımız çıkıyor. Hadi biraz ara verelim. Devam ediyoruz. Yoğurdumuzu mayalamaya geldi sıra. Buharı çok azaldı. Neredeyse yok gibi. Artık mayamızı koyabiliriz. Önceden sütümüz ılık kanı incelttiğimiz mayamızı koyabiliriz. Siz yoğurdu güvece de yapabilirsiniz. Böyle benim gibi çelik tencerelere de yapar, yapılır. Ve çorba kapları, kaseleri de güzel olur. Ben bunu tercih ediyorum. Süt aldıkça ihtiyacımız kadar bir en azından bir litresini bir kullanıyoruz zaten. Geri üç litre gibi sütümüz kalıyor. Bu tenceremizde üç litreyi rahat alıyor. Bu çelik tencerenin saklama kabı olarak uzun süre kalacak bütün yiyeceklerimizde en çok sevdiğim. Çok güzel saklama kabı oluyor. Hiç o plastiklere bir sürü bir sürü adlı, markalı, paralı ürünlere ihtiyaç hiç duymuyorum. En güzeli iyi bir çelik, güzel bir çelik diye düşünüyorum. Şimdi mayamız da içinde iyice bir eridi mi sarıp fırına koyacağız. Fırına koymamın esprisi sadece korunsun, İyi korunsun, başına bir iş gelmesin diye. Fırını çalıştırmıyorum. Sadece sarıp koyuyorum. Fırında hem sıcaklığını güzel muhafaza ediyor hem de yoğurdumuz kazaya uğramıyor.
Korunuyor. Fırını ısıtmakla, ısıtılmış fırına koymakla tabii tercih meselesi. Hani her kadının bir yoğurt yapışı vardır demiş ya atalarımız. Ben onlara ihtiyaç duymuyorum. Sadece bir kat sarıp fırına koyduğumda o sıcağını koruyor. Bir güzel de mayasını tutuyor, yoğurt oluyor. Tam kıvamında, kaymak tadında. Eskiden fırınlar yoktu. O zaman da soğuk günlerde atalarımız yoğurdu sardıktan sonra üstünü de böyle kat kat kalın bir şeylerle örtüyorlardı. Hele kışın. Sütümüzü mayaladık. Sarıp fırına koyalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurdumuzu şöyle bir saralım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyen yoğurt mayalamıştık. Şimdi onu açacağız. Ben biraz geciktim bile yoğurdumuzu almakta. Unutmuşum birazcık. Onun için hemen alıp masaya getirdim. Nasılsa kesin tutmuştur diye. Birazcık sulanmış olabilir diye düşündüm ama ramak kalmış. Sular sadece kapakta kalmış. Sulanmaya ramak kalmış. Gayet de yine de güzel. Sulanırsa ne olur arkadaşlar yoğurtumuz? Hiçbir şey olmaz. Suyunu içeriz. Hani hmm, süzme yoğurtlar yapıyoruz. Bunun kenarından alınca sulanıyor ya. Onları da içeriz. Yoğurt suyunun ne kadar faydalı olduğunu sağlıklı beslenme uzmanlarımız söylüyor bize, anlatıyor. İçeriz. Hiçbir şey olmaz. Sadece daha fazla mayalanmış olur. Tam altı saate saatimizi gerçekten vurmalıyız ve onu duymalıyız. Sulanmasına ramak kalmış bizim yoğurdumuzun. Ama gayet güzel. Şimdi bunun ben böyle fotoğrafını çekeyim kapak için. Sonra bir de kaşıkla da kıvamına tekrar bakalım. Ama kaşıkla almadan önce bir kapak fotoğrafı için çekeyim bunu. Devam ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yoğurdumuzu test edelim. Bakalım ne kadar güzel olmuş, koyu olmuş. Bence çok güzel. Bence çok güzel. Bundan iyisi can sağlığı. Sonuçta tek bir hayvanın e, sütü değil, koyun sütü değil. Çok güzel olmuş. Biraz daha tam saatinde kaldırdık mıydı daha da güzel. Yoğurt yapmaya çalışırken eğer sütümüz kesilirse hemen peynir ediyoruz. Bütün kesilen sütlerimizi yapıyoruz. Hatta ben özel olarak sütü kestirip peynir yapıyorum. İnşallah hepsini bir gün sırayla zamanımız oldukça, imkanımız oldukça videolarını çekip size göstereceğiz. Bütün deneyimlerimizi, bugünkü, bugüne kadarki bildiklerimizi, deneyimlerimizi aktaracağız inşallah. Yoğurdumuz tam kıvamında. Hem de kaymak tadında. Biz kaymaklı yoğurt yapmadık. Kaymağını aldık. Kaymaksız sütten yaptık. Bakmayın kaymaksız olduğuna. Kaymak tadında oluyor. Şimdi bir de e, bu yoğurtlarımızı süzülmüş yoğurt ediyoruz ya. Fazla olduğu zaman işte onun sularını bunun böyle aldık. Mesela bur- burada su birikir. Bu suları ya da kaldırmaya, e, yoğurdumuzu açmaya, kaldırmaya geç kaldık. Üstü sulandı. O zaman o suları içiyoruz, çorba yapıyoruz, hamur yoğuruyoruz. Onun vitamininden yararlanmak için. Bir de peynirlerimize koyuyoruz arkadaşlar. Peynirlerimizi sağlıkla, hem daha sağlıklı oluyor hem de sağlıkla yaşatıyor, koruyor. Hadi şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni kim, nereden, hangi vakitte, hangi zamanda izliyorsa Allah'ın selamı üzerine olsun. Allah'ın selametinde olsun.